Head and Shoulders'ın sunduğu, Ümit Kara'nın konuk olduğu Banyoda Klip Saati başlıyor. Yürü be Ümit, Allah'ına kurban.
Bir şarkıma geçiyorum. <clears throat> Ferhat Göçer'den Götür Beni Gittiğin Yere. Aslan Emrah'ın şimdi Ferhat Göçer'in. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni <laughs> ölümlere, atma beni ölümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Ah, senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, lan çok sıcak. <laughs> Buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Allah, senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim, pardon. Götür beni gittiğin yere.
Ayva çiçekleri açtı. <laughs> Portakal.
Bitti. Bu aşk böyle bitemez. Oğlum şu yazıyı doğru tut lan. Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. <laughs> Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Oğlum şimdi soğuk oldu bu. <laughs> Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam.
Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Ah, senin kokun. Yollarımı gözledim. Götür beni gittiğin yere. Na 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 na. Götür beni gittiğin yere. <laughs> Dur, bitirme. İçimden bir şarkı daha geldi. Pa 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 poker face, poker face. <laughs> Pa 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 poker face, poker face. I never, I never, poker face, poker face. Pa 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 poker face.